Çınar. Ay, yavaş ol.
Ay ne güzel. Seni kaçma.
Kaçmayın. <laughs>
Kaçmayın bizden. Aşkım. Aşkım.
Aşkın.
Aşkım.
Hangisi aşkın? Hepsi mi?
Evet aşkım.
Allah Allah Allah, dur kaçacak, dur.
Bunlar ne tatlı ya. Aşkım. Kaçmayın, ben sizi çok özledim ya. Kaçmayın, ben sizi çok özledim ya.
Çok tatlılar. Kahverengi ya, kahverengi.
Herhalde.
Aa, devirdik ortalığı. Olsun olsun, hadi bir şey olmaz. Otur.
Gel aşkım.
Gelmek istemiyor. Ay çok sıkma sıkma çok sıkma. Nasıl bağırıyor?
Bıdı bıdı bıdı.
Ay Çınar bırak Çınar.
Evet. Tatlı. Tatlı. Kuş. Kuş gel. Anne bizim gece.
Aa, yüzünü elleme, yüzünü elleme ama, tamam mı?
Bizim gece gibi değil mi?
Tamam, kapatalım artık onları. Kapatalım mı?
Hayır.
Bakacak mısın? Ama elini alma, tamam mı? Elini almadan izle.
Ay. Ay.
Ama ellerini yıkayacaksın.
Biliyorum.
Hadi yeter bu kadar. Bak. Ördek de gelecek.
Tırmanıyor. Tırmandı. Ay. Tatlış. Anne, neden bu civcivlere eline dokununca elimizi yıkıyoruz?